Arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz.
Aras abi İstanbul'da konuşuyorum da toplantıyı canlı yayınlamak istiyorlar uyarsa.
Elbette. Çok da memnun oluruz.
İnsansınız, sağ olun.
İlişkimiz hakkında çıkan mesnetsiz dedikoduları bitirmek için karşınızdayız.
Sen bu adamı tanıyor musun? Yani sözüne güvenilir, inanılır bir adam mı?
Yok be abi. Herkesi parayla satın alabileceğini zanneden bir adam.
Yani sen şimdi Seydi'nin sözüne inanmıyorsun da bu adamın sözüne mi inanıyorsun?
Ya ne bileyim usta, kabus gibi bir şeyin içindeyim işte. Dört tarafım yalanla çevrili. Kime güveneceğimi, kime inanacağımı şaşırdım.
Sen kimsenin sözünle aşkını bir tarafa atma. Adam ya sana oyun oynuyorsa, yahut da sizi kıskanıyorsa?
Ya abi, kendinden çok emin konuşuyordu adam. Kıza güvenmese böyle konuşur mu?
Ben onu bunu bilmem. Gözünle görüp kulağınla duymadıkça hiçbir şeye inanmayacaksın. Ben hayatta bunu gördüm, bunu söylerim. Neyse sen kafanı dağıt da ben bir ekmek alıp geleyim.
Usta tamam. Ben alırım, sen yorma kendini. Merhabalar.
Merhaba.
İki tane ekmek alabilir miyim?
Bir saniye.
Bildiğiniz gibi her ilişkide ufak tefek sorunlar olur. Ama arada aşk varsa bunların hepsi aşılır. Biz Renk'le birbirimizi ilk günkü kadar, hatta gün geçtikçe daha çok seviyoruz. Öyle değil mi aşkım? Aşkım?
Evet. Biz Aras'la birbirimize çok aşığız. Hiç ayrılmadık ve ayrılmayacağız.
Yazık şu geçen zamana yazık. Yalan mıydı, biz mi aldandık? Yazık gençliğimize yazık. Nasıl böyle erken yıprandık? Böyle mi sona erecekti? Böyle parça parça mı olacaktı? Bu kadar yalan mı yaşandı her şey?
Kusura bakma delikanlı, ne istemiştin?
Hem sana hem bana yazık. Böyle mi sona erecekti? Böyle parça parça mı olacaktı? Bu kadar yalan mı yaşandı her şey? Hem sana hem bana yazık. Ne olursun yalan de, bu bir rüya sadece.
Ay bravo!
Ne olursun konuşma, sana ihtiyacım var dinle.
Ay bravo! Bravo!
İkimize de yazık gençliğimiz
Çok affedersin ama bunu yapmam gerekiyordu. Çıkan dedikodulardan sonra kimse söze inanmazdı ve bir kanıt gerekiyordu.
böyle mi sona erecekti? Böyle parça parça mı olacaktı? Bu kadar yalan mı yaşandı her şey? Hem sana hem bana yazık. Böyle mi sona erecekti? Böyle parça parça mı olacaktı? Bu kadar yalan mı yaşandı her şey? Hem sana hem bana yazık.
Ya Renk, bir durup dinler misin beni lütfen?
Aras yeter. Gerçekten yeter. Bu sefer çok ileri gittin.
Ben Renk reklam anlaşması için ajansın...
Aras! Ne sen ne de o reklam anlaşması zerre umurumda değil. Anlıyor musun? Rahat bırakın beni!
Aras'cığım, sadece biraz zamana ihtiyacı var Aras. Hı?
Ya hala şoktayım. Renk neden onları söyledi? Sonra neden bir anda kızıp gitti? Hiçbir şey anlamadım ki.
Sakin.
Dur ben bir konuşayım.
Hayır. Bir süre hiç kimse Renk'i rahatsız etmeyecek, anladınız mı?
Sen de Saadet.
İşaretine giriyorum. Evet. <clears throat> Hadi giriyorum. 1, 2, 3. Evet sevgili seyirciler, Renk Duygun ve Aras Şanlı çiftinin basın toplantısını seyrettiniz. Şöhret dünyasının örnek çifti Renk Duygun ve Aras Şanlı bir kez daha düşman çatlattılar. Ayrıldıkları yöndeki asılsız, kıskanç dedikoduları yalanlayan Renk Duygun ve Aras Şanlı çifti hala birlikteler ve ayrılmayı asla düşünmüyoruz dercesine çok ama çok samimi görüntüler sergilediler. Ve bu esnada Renk Duygun mutluluktan gözyaşlarına hakim olamadı sevgili seyirciler. Sağ olun, var olun.
Ay Mümtaz. Mümtaz yüreğime inecek şimdi. Renk çıktı televizyona. Ben Aras Şanlı'yla birlikteyim dedi.
Ne? Sen duydun mu benim de dediğimi?
Duydum, duydum. Doğrusunu yapmış.
Bir de o çocuk var ya o çocuk. Ay öptü rengi. Renk bitmiştir artık benim için. Aman uzak olsun oğlumdan. Ay Mümtaz. Vallahi senin bu rahatlığına hayranım ben. Ayol dünya yansa umrunda olmayacak.
Dünya yanıyor zaten Refika. Yanıyor. Yanıyor da siz hala geçmiş televizyonun karşısına magazine yanıyorsunuz.
Renk bu sefer haklı Aras. Yani çok ileri gittin. Ya resmen taciz ettin. Kız başkasına aşık.
Renk benim. Onu asla bırakmam. Kimsenin de almasına müsaade etmem. Anladın mı?
Anlamıyorsun değil mi? Benim için ne kadar zor bir şey olduğunu. Sevdiğim adamın gözlerimin önünde başka kadını öpmesi, ona kuru yapması.
Unutma ki sen de Renk'in sevdiği adamla, yani benimle aynı şeyi yaşadın. Onun karşısında ona ihanet etmiş biri olarak çıkmak istemezsin herhalde. Değil mi? Hı? Biz seninle bir hata yaptık. Ne bitti? Şimdi işinin başına dön. Hadi.
Sen bu şaşalı dünyada yapayalnız kalmaya mahkumsun. Anla artık bunu.
Hiçbir zaman Zeynep öğretmen olamayacaksın. Hiç. Onu sadece oynayabilirsin.